Hatice Hanım bir arkeolojik kazıda bulduğu bir cismin yaşının iki basamaklı C C sayısı üretildiği tarihin de bu yaşın karesine eşit olduğunu tespit etmiştir. Üretildiği tarihte bu. İki basamaklı C C sayısı ile cismin üretildiği yılın toplamı dört basamaklı A A B sayısına eşittir. A küçük B küçük C, A B C ardışık rakamlar olduğuna göre Hatice Hanım'ın bulduğu cismin üretildiği yıl aşağıdakilerden hangisidir? Yani C C kareyi istiyor bizden. Hesaplayalım. Şimdi ne var? C C'nin karesiyle bunu topladığımızda bu neye eşitmiş? A A B B'ye eşitmiş. Yani bu on bir, on bir, e, on birin karesi C kare artı burada da on bir C var. Burada da bin yüz A artı on bir B var. on bir parantezine alırsak on bir C kare artı C eşittir. E, burası ne olacak o zaman? on birin parantezine alırsak yüz A artı ne olacak? E, on bir B. Yani şurası da B olacak. Şu on birler sadeleşir. Şimdi Hatice Hanım'ın bulduğu cismin üretildiği yıl. Şimdi üretildiği yıl nasıl bir yıl bekliyoruz? C C'nin karesi. Bu e, üretildiği yılın toplamı, yani C C'de iki basamaklı bir sayı. Gene nasıl bir sayı bekleyeceğiz? O zaman sonuçlara baktığımız vakit yani A'nın bir olacağını görüyoruz. Başka türlü olamaz yani. A'ya bir veriyorum. Şimdi C'ye biraz büyük sayı vereceğim. Çünkü en büyük C olacak. Ardışık olacak. B iki olursa burası yüz iki olur. Acaba C üç olur mu? Ona bakmak istiyorum. üçün karesi doksan dokuz, doksan dokuz artı üç, yüz iki yapıyor mu? Yapıyor. O zaman C de üçtür. O zaman otuz üçün karesi cevap. O zaman otuz üç ile otuz üç çarpıyorum. doksan dokuz, doksan dokuz ne yapar? bin seksen dokuz yapar. Doğru cevap B seçeneği.